Necla Hanım bu defa telefon attığımızdaymış. Necla Hanım merhaba.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler, söz sizde, buyurun.
Ali Bey'e bir sorum olacaktı. Ali Bey iyi günler.
Dinliyorum Necla Hanım. Dinliyorum.
Ben 15 Haziran 1988'de sigorta olarak işe başladım.
Evet.
96'nın sonuna kadar çalıştım.
Evet.
Bizim iş yerimiz kapandı. O zaman sigortam 2880 gündü.
Evet.
Daha sonra isteğe bağlı olarak ödedim. 3600 günü tamamladım.
Çok güzel.
2006'da bitti 3600 günüm.
Tamam.
Benim doğum tarihim 1-2-1959.
Evet.
Ne zaman emekli olabilirim?
3600 günü 2002'den önce doldurdunuz değil mi? Tam 2006'da doldurdunuz.
2006'da doldurdum. Evet.
1-2-59 doğumlu 50 yaşında 1-2-2009'da doldurmuş oldunuz.
Evet.
1-2-2009'da dolduranlar da 56 yaşında emekli olurlar. Siz de 1-2-2015 günü 56 yaş doldurup 57'den gün aldığınızda emekli olacaksınız.
Ama bana 2013'te olabilirsiniz demişlerdi Ali Bey.
56'dan önce emekli olma şansınız yok.
Yok mu?
Yok. Çünkü doğum tarihinizden kaynaklanıyor. Evet, 2006 yılında 3600 gün doldurmuşsunuz. O 54'ü gösteriyor, 2013'ü gösteriyor ama 50 yaşı 1-2-2009 günü doldurdunuz.
Evet.
24 Mayıs 2008'den sonra 50 yaşı dolduranlar da 56 yaşında emekli olurlar.
Öyle mi?
Evet, yani 3600 güne göre 54 ama doğum tarihinize göre 56'ya tekabül ediyor.
Bir de şey dediler, yeni bir kanun çıkmış. Sizin bir fikriniz var mı süper emeklilik diye?
Öyle bir kanun yok.
Yok değil mi?
Yok.
Yani emekli olursunuz diye bir söylenti oldu da onu da dedim sorayım.
Yok, maalesef emeklide yaşı bekleyenlerin böyle bir isteği var ama meclisten geçmiş bir kanun yok.
Yok değil mi?
Evet.
Oldu, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Kuzey'e, Radyo Kuzey'e de teşekkürler.
Teşekkürler.
İyi günler.
Teşekkürler efendim, iyi günler. YouTube'a Ali Tezel ve Radyo Kuzey yazdığınız takdirde sevgili dinleyiciler aynı zamanda programa da ulaşabiliyorsunuz ve oradan takip etme şansınız da var tekrarı babında.
İyi çalışmalar.
Erkut Celep sormuş Ali Bey, demiş ki babam vefat etti, onun emekliliğinden yararlanabilir miyim? 89 doğumluyum ve açık lisede okuyorum, herhangi bir işte çalışmıyorum şeklinde.
25 yaşından küçükse olur. 2012 yılındayız. 1989 doğumluymuş. Yaşı 23. Tabii 25 yaşı dolduruncaya kadar babası vefat etmiş. Onun maaşını alma hakkına sahip.
Evet, İbrahim Bey bu defa telefon attığımızda.
Yalnız ama Erkut Bey şunu söyleyelim.
Evet.
Açık lisede sanırım. Açık üniversiteye girerse olur.
Açık lise. Hı hı.
Açık lisede olanlar 20 yaşına kadar, üniversite olanlar 25 yaşına kadar olabilir. Erkut Bey bir an önce üniversite kazanması lazım ki bu maaşı alabilsin.
Ve 25 yaşına kadar alma hakkına sahip olsun. İbrahim Bey telefon attığımızda. Alo.
Merhabalar.
İbrahim Bey söz sizde, buyurun.
Ali Bey kolay gelsin.
Teşekkür ederim İbrahim Bey. Buyurun.
Ayrıca iyi yayınlar diliyorum Radyo Kuzey'e.
Teşekkür ederim. Buyurun İbrahim Bey.
Ali Bey ben 7202 günüm var.
Evet.
1985 sigorta girişim.
Evet.
11.4.1970 doğumluyum.
Evet.
85'in ayrıca 7. ayın 26'sı.
Tamam.
Ali Bey, ben 49 yaşında emekli olacağım. Baktım.
Doğrudur, 2019 yılında.
2019 yılında. 2 ay önce ben tekelden çıkarıldım.
Evet.
Bu ayın 24'üne kadar da 4C'ye evet veya hayır diyeceğim. 2 ay süremiz var çünkü.
Evet.
Size sorum şu. Ben tarım sigortasına geçsem,
Tarım SSK, tarım SSK mı Tarım Bağkur mu diyorsun?
tarım SSK'ya geçip 3 yıl ödesem, 3,5 yıl oradan emekli olsam acaba maaşımda ne kadar bir düşüm olur?
Evet. Düşüş olur tabii. Tarım SSK'ya girersen ve Tarım SSK'da 3,5 yıldan çok kalırsan SSK'dan değil Tarım SSK'dan emekli olursun.
Hı hı.
Alacağın maaş yaklaşık 450 lira 500 lira gibi olur. O yüzden hiç tavsiye etmem Tarım SSK'yı. 4C'nin de şöyle mahsuru var İbrahim Bey.
Evet.
Siz tekelde çalışırken yüksek ücret alıyordunuz.
Hı hı.
Bu da emekli maaşınızı artırıyordu.
Evet.
Şimdi 4C'de 1100 lira gibi bir maaş alacaksınız.
Hı hı.
Bu da ileride alacağınız maaşı her ay 2 lira kadar düşürür.
Evet. İşte onun için zaten ben çünkü sizin yayınlarınızı ben sürekli takip ediyorum da.
İşte ama bunun engelleme yolu da 4C olursan yok zaten. Şunu gör, 2019 yılına kadar 7 yıl süre var.
Evet ben
7 yılda yaklaşık olarak maaşın 160 lira kadar düşecek.
hı hı.
Emekli maaşın yani.
Evet, şu anda ben baktım, sistemden baktım da bana 1500 lira, 2-3 ay önce baktım 1500 lira bağlanıyordu bugün emekli olursam.
Evet.
Bugün yakınlarda baktım 1477'ye düşmüş. Yani 23 lira gibi bir düşüş olmuş.
Düşmüş işte yani, düşük olduğu müddetçe düşüyor. Her asgari ücrette yakın rakam ödendiğinde ileride alacak maaş 2 lira 2 lira düşüyor.
Evet, sizin söylediğinizde
Yani insanın mantığı almıyor.
evet yani
Hem çalışıyorum, hem prim ödüyorum, hem günüm artıyor. Nasıl maaşım düşer diyor ama maalesef sistem öyle düşürüyor.
Ali Bey, ben zaten bunu sizden yaklaşık bir sene önce duymuştum. Aynısı çıkıyor zaten. Sizin Face'te de yayınlarınızı takip ediyorum. Her zaman takip ediyorum yani.
Teşekkür ederim.
Sürekli dedikleriniz çıkıyor yani. Ben o zaman tarıma geçmeyip 4C'ye mi devam etsem daha avantajlı olur acaba?
4C'ye devam et ama yani dedim ya, bu devam ettiği müddetçe ileride alacağım maaş 160 lira kadar düşecek. 4C'ye devam ettiği müddetçe. İleride bir şans bulur da yüksek ücretli bir yere geçersen oraya atla.
Evet.
2500'den çok brütün olursa maaşın düşmez. 5700 tavan olursa her ay 20 lira artar.
Anladım. Ya şu anda da yapacak bir şey yok yani.
Evet, aynen öyle İbrahim Bey.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler İbrahim Bey.
İyi yayınlar. Kolay.
Bir diğer telefon, daha doğrusu telefondan önce bir soru yönelttim. Enteresan bir soru Ali Bey. Demiş ki Murat Odabaşı, mümkünse bir konuda yardımınızı rica edecektim. Sosyal güvenlik denetmen yardımcılığı hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Kariyer ve görevi nelerdir? Sizi elimden geldiğince takip etmeye çalışıyorum. Bu konudaki fikirlerinizi çok önemsiyorum demiş.
Sosyal güvenlik denetimi şu anda bir kariyer meslek oldu. Geçen yıla kadar sosyal güvenlik kontrol memurlarıydı ve kariyer meslek değildi ve denetmen sayılmıyorlardı. Şu anda bir yıldan beri denetmen sayılıyorlar ve bir kariyer meslek. Kendisine tavsiye ederim. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sosyal güvenlik denetmenleri geleceğin olan mesleklerden bir tanesi ve sosyal güvenlik konusunda çok yetkinler ve denetim elemanı olarak da sosyal güvenlikte aktifler. İleride idari kadroya da geçmek konusunda da özel sektöre geçmek konusunda çok faydası olur. Mutlaka girsin denetmenliğe.
Yani kısacası öneriyorum. Sonra son telefonumuzu alalım. Ali Bey telefon attığımızda. Alo.
Alo.
Ali Bey, söz sizde, buyurun.
Merhabalar. Ali Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba efendim, buyurun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyidir. Ali Bey size benim bir sorum olacaktı da.
Buyurun.
Şimdi ben 2007 yılında özel bir kargo firmasında işe başladım.
Evet.
Burada benim sürekli şehir dışlarım falan vardı. Sürekli şehir dışındaydım ve mesai saatlerini fazlasıyla aşıyordum. Yani mesela sabah saat 8.30'da mesaiye başlıyordum. Akşam saat ya da şöyle diyeyim sabah namazına kadar 4'e kadar çalışıyordum ben.
Evet.
Şehir dışında olduğum için. Ben buradan farklı bir işten dolayı ayrılmak durumunda kaldım.
Ne zaman ayrıldın?
Yalnız ben firmayı başka bir iş buldum. Hani şartları falan
Hayır, ne zaman ayrıldın? Ayrılman üzerine 5 yıl geçti mi?
5 yıl geçmedi, yok.
Tamam.
Yani 2007 tam 5 yıl olmadı. Yani yıl olarak aslında doluyordu ama 2007 Mayıs ayında başladım. 2011'in Ekim ayında ayrıldım ben.
Tamam. 2011 Aralık'tan itibaren 5 yıl sayacağız. Hala var bu ayrılma. Ayrıldıktan sonra 5 yıl içinde fazla mesai davası açabilirsin. Sanırım fazla mesai soruyorsun.
Yani ben fazla mesai falan hiçbir şey almadım. Ben çıktığım zaman da söyledim. Hani tazminat verin ya da fazla mesailerimi gösterin diye. Bana hiçbir şekilde hiçbir ücret ödenmedi.
Öyleyse önümüzdeki 5 yıl içinde fazla mesailer için o iş yerinin bulunduğu ilçedeki iş mahkemesinde fazla mesai talep davası aç.
Fazla mesai talep davası.
Evet.
Peki ben o fazla çalıştığımı onlara göstermek için herhangi bir belge falan ibraz etmek zorunda mıyım? Durumunda mıyım?
İyi olur çünkü fazla mesai kanıtlama hükmü işçiye ait. Ama bunu şahitlerle de kanıtlayabilirsin. Şahit bulabilir misin?
Mesela şahidim şöyle, hani ben bilgi teknolojilerinde çalışıyordum.
Evet.
Yanımda götürmüş olduğum tedarikçi firmalar vardı. Onlar da benimle beraber sabah...
Tamam, onlar da olur, mailler de olur, SMS'ler de olur. Ne varsa yani bilgisayarda alabileceğin mailler var şu saat, değişik saatlerde. Onlar da senin için şahittir.
Tamam, iş mahkemesine başvuru yaptığım takdirde mahkemeden kazanma şansım olabilir değil mi?
Tabii bunları kanıtladığın müddetçe her gün için en az 3 saatlik fazla mesai parası alırsın. Bu da çok yüksek bir para tutar. Mesela bu 5 yıllık dönem için söylüyorum, 2007-2011 için söylüyorum. Alacağın paşa 50-60 bin lirayı bulur.
50-60 bin lirayı bulur. Peki bunda avukat tutma falan ya da masraflar
İyi olur, avukat tutarsan doğru yoldan gidersin. Çünkü bir dava açmak, davayı takip etmek normal bir vatandaş için zor. Bir avukat tutarsan çok iyi olur.
çok iyi olur.
Evet.
Ali Bey çok
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Ali Bey.
biz teşekkür ederiz. Aynı zamanda son telefondan sonra son soruya da geçelim. Gökhan Tan sormuş Ali Bey. Demiş ki kız kardeşim için sormak istiyorum. Kardeşim 16 Şubat 76 doğumlu. Sosyal güvenlik işte sigortası başlangıç tarihi 94 Mayıs'mış. Kıdem tazminatından faydalanmak için ne yapması gerekiyor? 3500 gününü doldurdu. 15 yıllıkta sigortalı ve aynı iş yerinde 8 senedir çalışıyor ama her sene girdi çıktı yapıyorlarmış. Bu durumda nasıl faydalanabilir acaba kıdem tazminatından?
Şimdi 15 yılı ve 3600 gün dolduğu için Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan kıdem tazminatı alabilir yazısı alıp işverene verip tazminatlarını isteme hakkına sahip Gökhan Bey'in kız kardeşi. Ama her sene girdi çıktı yaptıkları için son yılı vermek isterler, geçmiş yılı vermek istemezler.
Hı hı.
O yazıdan sonra eksik para verirlerse iş mahkemesine dava ederek veya bölge çalışmaya şikayet ederek veya Çalışma Bakanlığı'na şikayet ederek parasının tamamını alma hakkına sahip olur.
Biraz hak mücadelesi yapacak yani.
Evet, biraz hak mücadelesi dediniz. Ali Bey, son soruydu aynı zamanda. Size de teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle olmak dileğiyle.
Umarım hoşça kalın.